Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed İsa. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar Brawl Stars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kupa kasacağız tekrardan ama yeni harita gelmiş. Oradaki şeyi alacağım. Kalp verelim. Verilmiyor mu? Arkadaşlar böyle bir harita hiç sevmiyorum ben bu haritayı. Başlayalım mı? Ben şey alayım. Arkadaşlar dün Frank'i 20 rütbe yaptım. Şimdi de Mortis'i yapacağım. Şapkalı Mortis'le oynayacağım ben. Hadi bakalım girelim. Arkadaşlar ben daha yeni uyandığım için daha pek formumda değilim. O yüzden daha uykum var. Ya nasıl vurdular ya? Aslında buraya karla girilir ha. İlk kapı buradan aldık. 20 de buradan geldi. Arkadaşlar ben bunu 10 yapacağım. Öyle açacağım. Oradan karlı alalım. Arkadaşlar videolara bir 20 like gelsin. Kardeşimle benim kardeşim 20 like'da 20 like'da yüzünü gösterecek. Ben de 20 abonede göstereceğim. Yüzümüzü görmek istiyorsanız like atın ve abone olun. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Şimdi oynayalım. Aha, beleş var burada. Bunu da aldık, riski girip. Lan! Oğlum sen kime şekil yapıyorsun lan? Alırım aklını. Tara geliyor. Tara tara tara. Tara tara alırım. Tara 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 tara. Tara. Git başımdan Tara. Hah. Aferin aferin.
Tara bak git. Arkadaşlar olsa şarkı da açardım da. Şimdi çok rahatsız olursunuz. 4 kişi kalmış. Şu tarayı alırım. Tokyo ama if you love Eli if you Tokyo if you see it do you at the low de öldüm. Üçüncü oldum. 6 kupa buradan. Arkadaşlar bizim TikTok kanalımız var. TikTok kanalımızı söyleyeceğim. Şurada bir yere yazarım. Bir yere yazarım işte. Veya yazmam unutmazsam. Ben yine söyleyeyim. Büyük harflerle arkadaşlar Muhammed. Muhammed. Tamam mı? Ondan sonra da V büyük olacak ve Samet. Hadi. Arkadaşlar ben konuşamadım arkadaşlar ya. Arkadaşlar babam bana yeni telefon alacak. Derslerime önem verirsem veriyorum da. Arkadaşlar pardon. Şarjım bitiyor. Umarım videoya yeter. Hemen şu arkadaşlar ben saklanarak oynuyorum çünkü daha çok kupa geliyor. Bibi git Bibi. Bibi git. Bibi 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 Bibi. Arkadaşlar bizim yani kardeşimle benim karakterim neredeyse 20 rütbe olacak. Arkadaşlar bir tane karakter bile vermedi Supercell ya. Allah Allah. Supercell'ciğim. Beni duyuyorsan bana bir Sprout veya Leon. Efsanevi. Lütfen. Supercell sana sesleniyorum. Bak eğer beni duyuyorsan. Seni ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun yani. Bana bir efsanevi Spike veya Leon. Leon olsun benim için, başka bir şey istemem. Veya Crow. Olur benim için Crow.
Üçüncü olduk. 6 kupa buradan. Aferin. <clears throat> 44 de buradan. Bakın arkadaşlar, kulüp böyle. Arkadaşlar yani biz olmasak 96.000 kupa kim yapar yani? Biz yani proyuz. Arkadaşlar ben e-sporculuğa da katılmak istiyorum. Biz kardeşimle Brawl Stars'ta neredeyse e-sporcuyuz. Yıllardır bu oyunu oynuyoruz. AFK mi? Yok değilmiş. Ananı arvadını satayım senin. Ya. Bibiler de bir acayip anasını satayım ya. Sıfır. Oh, iyi o zaman. Ben bir Brock'la gireyim. Arkadaşlar şarjım bitiyor. Şarja takayım. Öyle oynayalım. Tamamdır. Şarja da taktık. Bir el atalım. Devam ediyoruz. Uy, nasıl tek attım ama. Tik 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 tik. Seni git buradan, sene de tak ederim. Oy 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 oy, nasıl tek atıyorum. 3 4 tane olacak. Tak tak. Bunu da aldım. Şunu da alayım. Beleş bir tane bıraktım. İşte şurada bir Emz var. Gördüm seni Emz. Abi nasıl vuruyorsun sen ya? Ya öf! Keşke gitmeseydim. X3 nedir ya? Hemen bir maç girelim.
Evet, şurada Mike var. Şuraya doğru gitti. Orada Mike'ı gördüm.